Ben açıkçası ben Fenerbahçe'den bir gövde gösterisi beklediğimi söylemek istiyorum. Yani ciddi bir gövde gösterisi bekliyorum. Ben Bodrum takımının evet defansif anlamda yeni hocasıyla beraber harika işler yaptığının farkındayız. Şu aralarda çok formda olduklarını düşünebiliriz. Stadın da stadın da konsantre olmak adına e, handikaplı bir stat olduğunu söylememiz gerekir. Ancak bir şekilde Samsun maçından sonra Fenerbahçe'nin kanat organizasyonlarıyla kapalı olan Bodrum defansını açacağını ve ondan sonra da bir gövde gösterisine gideceğini ben e, tahmin ediyorum. Fenerbahçe bu yönde her zaman e, sezon başından beri ne kadar büyük bir kulüp, ne kadar dirayetli bir e, stres e, yükünün altından dirayetle çıkabileceğini gösterdi. Çünkü baktığımız zaman Fenerbahçe dönemeçlerin tamamını dönmüş sezon başından beri. O, o yüzden hala daha bugün Fenerbahçe'nin şampiyon olabilir. Galatasaray'ı kupa maçında yenebilirse Galatasaray'ı bir şekilde psikolojik e, da, e, dağınıklığa atabilir ve ondan sonrasını kendi e, göbeğini kendi kesebilir hale gelebilir bu ligde diye konuşuyoruz. Bu dönemeçlerin hepsini Fenerbahçe döndüğü için ben Bodrum'dan tekrardan de, Fenerbahçe'den bir gövde gösterisi bekliyorum ve o maçın rahat bir kazanımla geçileceğini zannediyorum.